Selamlar. Bir diğer dersimiz olan GitLab Pipelines nedir konusuna değinmeye çalışacağım. GitLab Pipelines, GitLab CI/CD'nin bir parçası olarak yazılım geliştirme sürecinde otomasyon sağlamak için kullanılan bir özelliktir. GitLab, yazılım geliştirme projeleri için web tabanlı DevOps yaşam döngüsü aracıdır ve GitLab Pipelines bu aracın sürekli entegrasyon, sürekli dağıtım ve sürekli teslimat yani CI/CD olarak adlandırdığımız işlemlerinin yönetme kabiliyetinin merkezindedir. GitLab Pipelines aslında GitLab'i kullananlar için özellik olarak sunulmuş bir araç. Bunu web arayüzünden çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Pipelines kod değişikliklerinin otomatik olarak test edilmesi, derlenmesi ve dağıtılması için bir dizi işlem yani pipeline tanımlamanıza olanak sağlar. Bir pipeline birden fazla job içerebilir ve her iş yazılımın farklı yönünü test etmek, derlemek veya dağıtmak için tasarlanmış özel görevler dizisini yürütür. Aslında bu tanım olarak bu tanımı şöyle biraz daha toparlayacak olursak, bu basic olarak baktığımızdaki tanım GitLab hizmeti kullananlar için GitLab'in sunduğu bir özellik olan GitLab Pipelines, kodunuzu dağıttığınız aşamada yani CI kısmında merge ederken ya da merge edildiği anda veya pushlandığı anda gibi süreçleri yönetmenize olanak sağlayan GitLab kullananlar için özel olarak geliştirilmiş bir araç. Pipelines ile birçok job tanımlayıp aynı senaryo içinde hem CI hem CD yani Continuous Integration ve Delivery aynı kısma koyup ya da ayrı olarak işletebildiğiniz işletmeye imkan sağlayan bir araç. Pipelines GitLab CI YAML dosyası aracılığıyla çalışıyor. Projenizin root dizine oluşturduğunuz YAML dosyası üzerinden hareketlenerek ve oradaki komutları çalıştırarak runner'lar aracılığıyla sunucunuz ile ya da shared runner'lar kullanarak sunucular ile haberleşmesini sağlıyor. Aslında GitLab'in çalışma mantığı, Pipelines'in çalışma mantığı çok basit. Bunu bir grafikle anlatmaya çalıştım. GitLab Web UI'ni kullandığımızı hayal edelim. GitLab Web UI'yi kullanırken bir YAML script hazırlıyoruz. YAML script bizim bütün ister CI ister CD nasıl yapmak istersek orada çalıştıracağımız komutlar bütününü topladığımız dosya ve bir runner'a bu dosyayı ileterek runner ile haberleşmesini sağlıyor. Runner neyi temsil ediyor? Bir sonraki dersimizde göreceğiz fakat çalışma mantığından bahsettiğimiz için runner'a da bir değinmemiz gerekiyor. GitLab Pipelines kullanmak için bir runner'a ihtiyacınız var. O runner'lar ya on-prem kurulu olabilir, yani sunucunuzun içine kendiniz kurabilirsiniz ya da shared olan GitLab'in size sunmuş olduğu shared paylaşılan runner'ları kullanabilirsiniz. Peki bu ne işinize yarar?
Kendi sunucunuz üzerinde yaptığınız zaman bütün YAML dosyasında verdiğiniz komutlar kendi sunucunuz üzerinde çalışmaya başlar. Ve dağıtımı da aynı şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Fakat diyelim ki bir shared runner kullanmak istiyorsunuz. Bir sunucunuz yok. GitLab Pipelines'ı sadece CI kısımları için kullanmak istiyorsunuz. Bunun için GitLab'in söylediği şey, bunun için bir sunucu almana gerek yok. Çünkü benim shared, yani paylaşılan runner'larım var, çalıştırıcılarım var. Sen bunlardan birini kendine tip olarak uygun olarak seçerek bunu kullanabilirsin diye ek olarak verdiği hizmetlerin yanında böyle bir fayda sağlıyor. Runner ve GitLab aslında bir YAML dosyası aracılığıyla buluşarak verdiğiniz komutları çalıştırmak üzerine çalışan basic bir yapıya sahiptir. Genel olarak çalışma mantığı zaten direkt tetikleme ve trigger üzerine olduğu için kurulan runner'larda bir runner ya da runner'lar üzerinde birden fazla işlemler yapabiliyorsunuz. Bir sonraki runner konusuna geçiş yapacağız. Runner konusunda görüşmek üzere.